Amin herkese. Şimdi 2023'ü ikiye ayırmak lazım. Seçime kadar olan süre, seçim ve seçim sonrası. Şu anda bizim öngörebileceğimiz kısım işin seçime kadar olan kısmı. Seçimde ne olacağını bilmek mümkün değil.
Hı hı.
Dolayısıyla seçimden sonra ne olacağını da bilmek mümkün değil. Ama benim gördüğüm şu, seçime kadar olan süre de kur tarafındaki stabilizasyon devam edecek. Yani ufak tefek yukarı yönlü hareketler olur ama yatırımcıyı tekrar alternatif finansal ürünlerden tekrar dövize yönlendirecek kadar, bir panik havası yaratacak kadar eyvah kur gidiyor gibi bir ortamın oluşacağını düşünmüyorum. Borsa tarafının, hisse senedi tarafının iyi olacağını, yukarı trendin devam edeceğini altını çizerek söylüyorum. Trendin devam edeceğini, belli noktalarda, belli dirençlerde dinleneceğini, yorulacağını, satışların geleceğini düşünüyorum. Yine şey yaptık, ne derler? Geçenlerde de konuşmuştuk. 4700 kritik bir yer diye. İmamoğlu kararından sonra oraya kadar geldi. Oradan ne kadar hızlı döndüğünü gördük. Haftalık getiri yaklaşık %7,5 bugün itibariyle. Aylık getiri yaklaşık %18-19. Yani size şöyle söyleyeyim, belki daha iyi anlatırım. Bugün endeksin getirisi, bir aylık getirisi %18-19. Bir yıllık devlet tahvilinin getirisi %10'un altında.
2 yıllık devlet tahvilinin %8,5 olduğunu gördün mü?
Yani neyse yani 8,5-9. Yani şöyle anlatayım. Çok düz matematikle 2 yılda devlet tahvilinden alacağın parayı piyasada bir ayda aldın. Endeks üzerinden konuşuyorum. Onun için ben bu şeyin, trendin devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
5000'in artık ne derler? Yavaş yavaş dip olmaya aday olduğunu düşünüyorum. Hareketin devam edeceğini ama zaman zaman dalgalanacağını, yukarı doğru hareket devam ettikçe düzeltmelerin sertleşeceğini, zaman zaman bazı insanların sinir uçlarına değeceğini, o demin anlattığım dili damağı birbirine geçenler, ağzı dili kuruyanlar, tansiyonu çıkanların korkup satacaklarını, o satanların mallarını alanların yine para kazanacakları, böyle bir şey olacak. Ne derler? Dönem olacağını düşünüyorum ama bir daha söyleyeyim. Sakın ola ki kimse piyasa buradan iyi. Ya bir kere tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Bugün itibariyle anlatıyorum ben. Yarın ne olacağını kimse bilmiyor. Ne bu ülkede ne dünyada işte bir sabah kalktık dendi ki Rusya Ukrayna'ya girdi. Selamun aleyküm aleykümselam. Şimdi, dolayısıyla hani bugün itibariyle baktığında burası devam edecek gibi. Ama bu hiç düşmeyecek gibi bir algıya neden olmasın. Onun için herkes Korkmaya, tedirgin olmaya devam etsin. Korkmak ve tedirgin olmak bence rasyonel insanların duygularıdır.
Tabii.
Gerçekten söylüyorum.
Anası ağlamaz diye girdik ya zaten.
Korkan anası ağlamazmış. Yani araba kullanırken de tedirgin olan, yani tedirgin olan demeyeyim ona ama riskini yöneten, ayağını gazdan çeken, ya ben yoruldum biraz, bir kenara çekeyim, bir elimi yüzümü yıkayayım, bir çay kahve içeyim diyen insanlar var hayatta.
Hı hı.
Her gün para kazanamazsınız. Ama buradan hala söylüyorum, buradan bakın belki de son yılların şu ana kadarki getirisi yıllık %200 neredeyse. Bu hareket devam edecek. Burada son yılların belki de en iyi getirisi çıkacak ortaya. Ama buradan 3,5 milyon insan para alarak çıkmayacak arkadaşlar. Demin anlattım. 77.30'da Koç Holding alan arkadaş bugün şu anda hafiften matemde böyle kafa 25 derece falan eğik aşağı doğru. Ya şimdi bak o diyor ki, hatta yazan şey varsa, öyle bir pozisyonda yakalanan varsa yazarsa da sevinirim. O arkadaşın tek derdi ne biliyor musun? Allah'ım inşallah piyasa yarın yukarı açar ve ben aldığım 77.30'a şu malı bir çıkarım. Hatta büyük
77.30 olduğunda değil, 78.30 olduğunda da satmayacak o arkadaş onu yalnız, biliyorsun değil mi?
şimdi onlar ikiye ayrılacak. Birinci grup şu anda satış emrini zaten gönderdi o 77.30'a. İkinci grup 70 dediğin gibi 77.30'da satarım deyip 77.30'a geldiğinde abi döndü burası gidiyor oyna. Bizde mal verecek göz var mı ya? <laughs> Benim paramı alacaklar. Yani hani senle hep